Doların seyrine ilişkin de sizden bir değerlendirme alayım. Özellikle faiz artırımından da bahsettiniz.
Evet, dolar otuz iki dolarlar, otuz iki T L'ler seviyesinde dolar başına. otuz bir otuz bir liralara geri çekildi. Bunun asıl amacı buradaki nihai şeyi yurt dışına giren yabancı yatırımcının çok olmasını kaynaklıydı. Fed'in faiz indirimi söylentisi bile yetti aslında ve borsa rekorlar kırılmaya başladı. dokuz bin altı yüzler seviyesinde kapattı endeks. Burada haftaya dokuz bin altı yüzden başladı endeks. Ama bu hafta artık salı günü öğleden sonra artık işlem görmeyecek. Gelecek hafta yeni bir rekora da uyanabiliriz. Yani burada hem yabancı yatırımcı hem de yerli yatırımcı öncelikle borsa ve altına yönelmekte. O yüzden hem borsadaki hem altındaki trend devam edecektir.
Borsayı da sorayım. Biraz borsayı da değerlendirelim. Borsa İstanbul'da öne çıkan hisse ve e, sektörler neler diye başlayalım.
Geçen hafta bankacılık sektöründe bir hareketlenme oldu. Yapı Kredi'nin bir Arap fonuna satılmasına ilişkin, Körfez sermaye satılmasına ilişkin bir haber vardı. Ama Koç grubunun şu anda kapa bildirmek derecesinde bir önemli bir durum olmadığından bahsetti. Özellikle bankacılık sektörü, bilişim sektörü e, revaçta olan sektörler. Tabii tüm dünyadaki burada Nvidia çip sektöründe Amerikan borsasına rekorlar kırmaya devam ediyor. Bunun yansıması bizim ülkemize devam ediyor. O yüzden bankacılık bilişim sektörü artış olacaktır. Ama borsanın geneline bakacak olursak geçen sene elliye yakın bir halka arz oluştu. İlk çeyrekte dokuz tane halka arz yapıldı. Bu halka arzların geçen seneki sayıyı geçerek, elliyi de geçerek daha fazla olmasını bekliyoruz. Çünkü yabancı yatırımcı özellikle bankalara ve bilişim sektörüne girecek Türkiye ama yeni halka arzlara teveccüh gösterecektir. Ve bununla beraber fonlara da giriş yapacaktır diyebiliriz.
Borsa İstanbul'da e, yön ne olacak sizce?
dokuz bin altı yüzler seviyesinde şu anda rekor kırdı. Ee, bayram tatiline gireceğiz salı günü öğleden sonra. İşlem günleri kapanacak artık, işlem görmeyecek. Gelecek hafta dokuz bin altı yüzü artık destek noktasına test etti. dokuz bin altı yüzden kısmi bir çekilme olsa dahi gelecek haftalarda dokuz bin yedi yüzü test edeceğini düşünüyoruz.
O zaman e, bayram sonrasında size sorayım. Ne bekliyorsunuz bayram sonrasında?
Bayram sonrasında yatırımcı tabii bir tatil havasından, rehavet havasından geleceği için ani yükselişler beklemiyoruz tabii jeopolitik riskler olmazsa. Ama hem borsada hem altında piyasa yükselişte diyebiliriz.
Genel itibariyle konuştuğumuz bir başlık vardı. Ee, seçim öncesinde, seçim döneminde, yani seçime yaklaştıkça piyasada inişli çıkışlı bir seyir görebiliriz diye ve seçim sonrasını beklemek gerekiyor şeklinde de sizlerin de değerlendirmeleri oldu. Şimdi artık seçimi, yerel seçimi geride bıraktık. Ee, bu konuyla ilgili, yani seçimden sonraki e, artık ilerleyen süreçte ekonomide seyir ne olacak?
Türkiye'nin önünde dört yıllık bir kesintisiz bir süreç var, seçimsiz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da aynı şeyi ifade etti. Artık ekonomiye odaklanacağız dedi. İlk gündemimiz ekonomi dedi. Burada seçim öncesinde türlü türlü manipülasyonlar yapıldı. İşte kredi kartlarına ani sınırlama gelecek diye, yani Muhalefet partisinden bir milletvekili özel jetinde uçar, uçarken kredi kartından sınırlama geleceği açıklaması yaptı. Manipülatif bir söylemdi bu. Yine dolar kurunun kırk T L seviyesine geleceği ki birden vatandaşımız dolara hücum etmek zorunda kaldı burada. Bu açıklama aslında ekonomiyi de e, burada vatandaşları yıpratıyor. Ama bu görüldü ki seçimden sonra özellikle dolar kuru otuz ikiden otuz bir liralara geriledi. Yani artık bu manipülasyonlara vatandaşımız teveccüh göstermiyor. Burada seçimleri, yerel seçimleri genel seçimlerden ayrı tutmak gerekiyor. Yani aslında burada yerel seçimdeki oy oranının genel seçime sirayet edeceği açıklaması bence yanlış. Burada ara bir dönem olarak özellikle ekonomideki durumdan dolayı vatandaş bir tercihte bulundu. Hükümet de, AK Parti hükümeti de burada bu önlemleri alınacağını, vatandaşların vermiş olduğu mesajın anlaşıldığını ve buna ilişkin önlemler alınacağını bahsetti. Burada seçim sonrasında da deprem harcamaları hükümetin gündeminde olacaktır diyebiliriz. Deprem harcamasından sonra burada biliyorsunuz sene sonu cari açığımız orta vadeli programda otuz dört milyar dolar seviyesinde ve şu anda on dört milyar dolar seviyesinde gerçekleşti ki ciddi bir azalış var burada. Ve cari açıktaki azalış, ithalattaki de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezerv biriktirmeye başlayacaktır. Rezerv biriken bir Merkez Bankası'na güven daha fazla olacağı için yabancı yatırımcı daha hızlı gelecektir. Yabancı yatırımcının gelmesi demek dolar kurunun, döviz kurunun düşmesi, borsaya para girmesi ve daha sürdürülebilir bir ekonominin buradaki göstergesidir. Özellikle bizim hem vatandaşımız hem esnafımız artık dövizin ne olacağını, enflasyon ne olacağını konuşmak istemiyor. Çünkü bizler ücret artışlarını konuşmaya başladıkça bazı sektördeki e, burada kötü niyetli, art niyetli kişiler diyelim fiyat artırmaya başlıyor ki bayramda da aynı şekilde oldu. Yani bayramda da maalesef turizm sektöründe gördük. Yine aynı şekilde gıda sektöründe gördük. Bu suni gündemlerle oluşturulan bir fiyat artışları var. Ama seçimden sonra artık sakin bir döneme girildi. Ekonomi yönetimi azim, sabır ve kararlılıkla politikasını yönetmeye devam ediyor. Vatandaşımızdan buradan da sabır e, isteniyor ekonomi tarafından.
Bu bir tavsiye aslında bir yerde.
Evet.
Yatırımcılara yönelik de birkaç tavsiye alabilir miyim acaba?
Öncelikle burada yerli yatırımcı açısından e, brüt, as, brüt asgari ücretin on iki aylık tutarı kadarlık tutarda, yani burada iki yüz yetmiş bin lira tekabül ediyor. Bir tasarrufunuz varsa bireysel emeklilik sistemine girmek faydalı. Çünkü bireysel emeklilik sisteminde bazı sigorta şirketleri on iki kere fon değişimi öngörebiliyor. Yani siz paranızı bir bireysel emeklilik sistemine yatırdınız, yüz liranız var, otuz lira devletten geldi. Bu yüz otuz liranı sizin fonlarda yönete-, yönetebilirsiniz. Biz işte borsayı konuşuyoruz ya artacak diye, altını konuşuyoruz artacak diye ve diğer emtiaları. Burada yatırımcı kendi fonlarını buraya yönlendirebilir. Bir kısmını borsa yaptı bu ay. Gelecek ay baktı borsa gidişat kötü, altına yönlendirebilir. Öncelikle bireysel emeklilik sistemi. Eğer daha fazla bir e, tasarruf varsa bir sepet yaparak burada altın ve borsayı ağırlıklandırabilir. Tabii sektör vermeden burada ifade etmek gerekiyor. Tabii. Altında öncelikle bir artış görülüyor ama borsadaki artışlara eğer spekülatif amaçla yaklaşırlarsa yatırımcılarımız çok fazla girmemeliler. Burada altından ziyade mesela kakao ciddi bir artışa konu oldu. Kıtlıktan, küresel bir kuraklıktan dolayı kakao gibi diğer elementleri takip edip de emtialara yönlendirilebilir diyebiliriz.